Köpeğin havlamasıyla tabutu açan cenaze sahipleri gördüklerine inanamadılar. İstanbul, o gün tarihinin en kasvetli sabahlarından birine uyanmıştı. Gökyüzü, sanki üzerine çöken acıyı kaldıramıyormuş gibi gri bulutlarla kaplanmış, ince ama kemiklere işleyen bir yağmur, Karacaahmet Mezarlığı'nın selvi ağaçlarını ıslatıyordu. Mezarlığın girişindeki kalabalık, siyah şemsiyelerin altında sessiz bir yas denizi oluşturmuştu. Herkes oradaydı. Savunma sanayinin önde gelen isimleri, askeri yetkililer, mahalle esnafı ve tabii ki yaslı aile. Toprağa verilecek olan kişi sıradan biri değildi. Yüksek Mühendis Selim Aral. Türkiye'nin yerli insansız savaş uçağı projesi Gökdoğan'ın baş mimarı, beyni, her şeyi. Henüz 38 yaşındaydı. Resmi raporlara göre, evinde geçirdiği ani bir kalp krizi sonucu hayatını kaybetmişti. Ama bu ölüm, başta abisi Kenan olmak üzere kimsenin içine sinmiyordu. Kenan Aral, eski bir bordo bereliydi. Yüzündeki derin çizgiler ve sert bakışları, yıllarca dağlarda, sınır ötesinde yaşadığı cehennemin izlerini taşıyordu. Kardeşinin tabutunun başında dururken, gözlerinden tek bir damla yaş akmıyordu. Onun yası, sessiz bir öfkeye dönüşmüştü. Kardeşi Selim, hayatı boyunca spor yapan, sigara içmeyen, sağlığına takıntılı derecede dikkat eden biriydi. Böyle bir adamın kalbi durduk yere neden dursundu? İmamın sesi, yağmurun ritmine karışıp yükselirken, Kenan'ın dikkati başka bir şeye, daha doğrusu başka bir canlıya takıldı. Selim'in köpeği, bir Alman kurdu olan Baron. Baron, Selim'in gölgesi gibiydi. Selim onu yavruyken sokakta bulmuş, elleriyle beslemişti. O köpek, Selim'den başkasının komutunu dinlemezdi. Ama bugün Baron'da bir tuhaflık vardı. Cenaze arabasından tabut indirildiğinden beri Baron hırlıyordu. Üzgün bir inleme ya da yas tutma hali değildi bu. Saf, vahşi bir öfkeydi. Tüyleri diken diken olmuş, dişlerini göstererek tabutu taşıyan görevlilere kilitlenmişti. Selim'in eşi Leyla, kucağında 5 yaşındaki oğulları Efe ile ağlarken, Baron'un tasmasını tutmakta zorlanıyordu. "Kenan abi," dedi Leyla hıçkırıklarının arasından. "Baron'u tutamıyorum. Sabah evden çıktığımızdan beri böyle. Sanki düşman görmüş gibi." Kenan, profesyonel içgüdüleriyle etrafı taradı. Tabutu taşıyan 4 adam. Siyah takım elbiseli, güneş gözlüklü, ifadesiz adamlar. Cenaze Hizmetleri Şirketi. Kenan bu şirketi daha önce hiç duymamıştı. Adamların duruşu, omuz genişlikleri, tabutu kavrayış biçimleri.
Bunlar sıradan mezarlık görevlileri değildi. Kenan, bir askeri bir kilometre öteden tanırdı. Bu adamlar eğitimliydi. Ellerinin nasırları kürek tutmaktan değil, tetik çekmekten oluşmuştu. Baron aniden bir hamle yaptı. Leyla'nın elinden kayan tasma, ıslak zeminde sürüklendi. Köpek, oklardan fırlamışçasına tabuta doğru koştu. "Baron! Dur!" diye bağırdı Kenan ama çok geçti. Baron, tabutu taşıyan öndeki adamlardan birinin bacağına yapıştı. Adam acıyla haykırıp dengesini kaybetti. Tabutun ön kısmı hızla yere çarptı. O sarsıntıyla diğer taşıyıcılar da tökezledi. Ve o an, herkesin kanını donduran o ses duyuldu. Küt! Ahşap tabutun kapağı, çarpmanın etkisiyle menteşelerinden ayrılıp yana kaydı. Mezarlıktaki yüzlerce insan nefesini tuttu. Kenan, saniyeler içinde tabutun yanına fırladı. Gözleri gördüğü manzarayı beyin süzgecinden geçirmeye çalışıyordu. Tabutun içinde Selim yoktu. Tabutun içinde kefenlenmiş bir beden yoktu. Tabutun içinde, ağırlık yapması için yerleştirilmiş, üzeri siyah poşetlerle sarılı kum torbaları vardı. "Bu da ne?" diye bir çığlık yükseldi kalabalıktan. Kenan'ın beyninde şimşekler çaktı. Kardeşi ölü ya da diri, burada değildi. Bu bir tiyatroydu. Ve sahne az önce yıkılmıştı. Kenan başını kaldırdı ve o taşıyıcı adamlarla göz göze geldi. Adamlardan biri, bacağındaki kanı umursamadan ceketinin içine elini attı. Kenan o hareketi biliyordu. Silah çekiyordu. "Yere yatın!" diye gürledi Kenan. Sesi mezarlığı inletti. Kenan, kendisine en yakın olan sahte cenaze görevlisinin üzerine atıldı. Adam silahını çekemeden Kenan'ın dirseği çenesinde patladı. Kemik kırılma sesi, yağmurun sesini bastırdı. Diğer üç adam, panikleyen kalabalığın arasından silahlarını çıkardılar ama ateş edemediler. Siviller her yerdeydi. "Arabaya! Paketi bırakın, çıkıyoruz!" diye bağırdı içlerinden biri. Telsiz kulaklığı takıyordu. Mezarlığın dış kapısında bekleyen siyah, camları filmli minibüsün motoru kükredi. Adamlar tabutu ve yaralı arkadaşlarını bırakıp minibüse doğru koşmaya başladılar. Baron, hala hırlayarak peşlerinden gidiyordu ama Kenan köpeği tasmasından yakaladı. "Leyla! Efe'yi al, arabanın arkasına saklan. Kimseye güvenme!" diye bağırdı Kenan. Kenan, kendi aracına, eski model ama motoru güçlendirilmiş siyah cipine koştu. Anahtarı çevirdiği gibi motoru ateşledi. Minibüs, mezarlık kapısını neredeyse kırarak ana yola çıktı.
Kenan gaz pedalını döşemeye yapıştırdı. İstanbul trafiğinde, yağmurlu bir öğle vakti, ölümcül bir kovalamaca başlamıştı. Siyah minibüs, araçların arasından makas atarak ilerliyor. Kırmızı ışıkları hiçe sayıyordu. Kenan, eski yeteneklerini konuşturarak onları takip mesafesinde tuttu. Telefonunu çıkardı, hoparlöre aldı. Eski devresini, şu an Emniyet İstihbarat'ta şube müdürü olan Hakan'ı aradı. Hakan. Acil durum kodu kırmızı. Plaka 34K 9912. Siyah transporter. Selim'in cenazesini kaçıranlar bunlar. Daha doğrusu, cenaze yok Hakan. Tabut boş. Hattın diğer ucunda kısa bir sessizlik oldu. Ne diyorsun Kenan? Ne demek boş? Kum torbaları Hakan. Kum torbaları. Kardeşim yok. Bu adamlar cenaze şirketi falan değil. Profesyoneller. Silahlılar. E5 üzerinden Boğaz Köprüsü yönüne gidiyorlar. Yolu kesin. Tamam, sakin ol. Ekipleri yönlendiriyorum. Sakın çatışmaya girme Kenan, bekle. Ama Kenan bekleyemezdi. Minibüs aniden sağa, sanayi bölgesine giren bir sapaktan daldı. Burası tenha, konteynerlerin ve eski fabrikaların olduğu bir labirentti. Kenan direksiyonu kırdı. Minibüs, çıkmaz bir sokağa girdiğinde durdu. Kapılar açıldı. Kenan da cipini yan çevirip yolu kesti ve kendini aşağı attı. Aracın motor bloğunu siper aldı. Belindeki beylik tabancasını çıkardı. "Teslim olun," diye bağırdı. Minibüsten inen adamlar, ellerindeki otomatik silahları yere bıraktılar ama yüzlerinde korku yoktu. Aksine, garip bir rahatlık vardı. İçlerinden en yaşlısı, kel ve yara izli olanı, ellerini havaya kaldırarak öne çıktı. "Ateş etme yüzbaşı," dedi adam. Kenan'ın rütbesini biliyordu. "Kimsin sen? Kardeşim nerede?" Kenan'ın parmağı tetikte titriyordu. Tam o sırada, gökyüzünde bir helikopter sesi duyuldu. Ama bu polis helikopteri değildi. Simsiyah, askeri bir Skorsky helikopteri, sanayi bölgesinin üzerindeki boşluğa alçaldı. Aynı anda sokağın diğer ucundan iki zırhlı askeri araç belirdi. Araçlardan inen tam teçhizatlı askerler, namlularını minibüsteki adamlara değil, çevre güvenliğini alacak şekilde dışarıya doğrulttular. Helikopterden inen kişi, Kenan'ın çok iyi tanıdığı biriydi. Eski Tugay komutanı, şimdi Milli İstihbarat Teşkilatı'nda üst düzey yönetici olan Albay Refik. Refik Albay, yağmurluğunun yakasını düzelterek Kenan'a doğru yürüdü. "Silahını indir evlat," dedi sakin bir sesle. Kenan şaşkındı. "Komutanım, bu şerefsizler kardeşimin cenazesini."
Ortada bir cenaze yok Kenan, dedi Albay Refik, elini Kenan'ın omzuna koyarak. Ve bu adamlar düşman değil. Bizimkiler. Bu bir tahliye operasyonuydu. Ama başarısız oldu. Ne? Kenan silahını indirdi ama kılıfına koymadı. Selim yaşıyor mu? Arabaya geçelim, dedi albay. Burada konuşamayız. Her yer kulak dolu. Kenan, Albay Refik ve yakalanan o sahte cenaze görevlileri, şimdi MİT'in Maslak'taki güvenli yerleşkesinde, camları kurşun geçirmez bir toplantı odasındaydılar. Leyla ve Efe de güvenli bir eve götürülmüştü. Albay Refik, masadaki dosyayı açtı ve projeksiyon cihazını çalıştırdı. Ekranda Selim'in fotoğrafları, karmaşık devre şemaları ve yabancı bir ülkenin haritası vardı. Kardeşin Selim, sadece bir mühendis değildi Kenan, diye başladı albay. O, Gökdoğan projesinin ötesinde, Hayalet Sürü adını verdiğimiz, radara yakalanmayan otonom drone sürüsü yazılımını geliştiren tek kişiydi. Bu yazılım, dünya savaş doktrinini değiştirecek güçte. Kenan kaşlarını çattı. Bunu biliyordum. Ama öldüğünü söylediniz. Ölmek zorundaydı, dedi albay. Çünkü içeride bir sızıntı tespit ettik. Bir köstebek. Selim'in bu yazılımı tamamlamasına günler kala, uluslararası bir suç örgütü ve arkasındaki istihbarat servisi, Selim'i kaçırma planı yaptı. Biz de onları atlatmak için sahte bir kalp krizi senaryosuyla Selim'i öldürdük. Onu güvenli bir tesise alıp, projeyi bitirmesini sağlayacaktık. Bugünkü cenaze, düşmanı inandırmak içindi. Peki ne ters gitti? Diye sordu Kenan. Albay derin bir nefes aldı. Baron. Köpek. Köpeğin tepkisi her şeyi mahvetti. Ama asıl sorun bu değil. Biz cenazeyle uğraşırken, Selim'i tuttuğumuz güvenli ev, güvenli sandığımız ev basıldı. Kenan sandalyeden fırladı. Selim kaçırıldı mı? Maalesef, dedi albay. Bizi atlattılar. Köstebeğin düşündüğümüzden çok daha yukarıda olduğunu anladık. Selim şu an ellerinde. Ve eğer o yazılımın şifrelerini çözerlerse, sadece Selim'i değil, ülkemizin savunma sistemini de kaybederiz. Nereye götürdüler? Bilmiyoruz. İzlerini kaybettik. Ama albay duraksadı. Selim kaçırılmadan hemen önce, özel bir acil durum protokolünü devreye sokmuş olabilir. Selim zeki çocuktur. Sana bir mesaj bırakmış olabilir Kenan. Bana mı? Biz aylardır görüşmüyorduk. Düşün Kenan, dedi albay. Selim sana güvenirdi. Eğer başı derde girerse, senin anlayabileceğin bir yere, bir şeye ipucu bırakmış olmalı. Çocukluğunuzu düşün. Ortak sırlarınızı.
Kenan zihnini zorladı. Selim'le çocukken oynadıkları saklambaçları, şifreli konuşmaları. Sonra aklına o sabah baronun hali geldi. Baron neden tabuta saldırmıştı? Sadece sahibinin kokusunu alamadığı için mi? Yoksa? Baron, dedi Kenan fısıldayarak. Baronu görmek istiyorum. Kenan, Leyla'nın tutulduğu güvenli eve gittiğinde, Baron bahçede huzursuzca dolaşıyordu. Kenan'ı görünce koşup üzerine atladı. Ağlar gibi sesler çıkardı. Tamam oğlum, tamam dedi Kenan, köpeğin başını okşarken. Baron, Kenan'ın elini yalamıyor. Sürekli burnuyla Kenan'ın cebini dürtüyor. Sonra tasmasına doğru başını çeviriyordu. Kenan diz çöktü. Ne var orada oğlum? Baron'un deri tasmasını inceledi. Eski, yıpranmış bir tasmaydı bu. Selim bunu yıllardır değiştirmemişti. Kenan tasmanın iç kısmını, boyunla temas eden yüzeyi parmaklarıyla yokladı. Dikişlerin arasında belli belirsiz bir sertlik hissetti. Cebinden çakısını çıkardı ve dikişi nazikçe söktü. Orada, şeffaf bir bantla sarılmış, pirinç tanesi kadar küçük bir mikroçip duruyordu. Biliyordum, dedi Kenan gülümseyerek. Zeki piç. Kenan hemen Albay Refik'i aradı. Buldum. Selim bir iz bırakmış. Çip, MIT'in laboratuvarında bilgisayara takıldı. İçinden karmaşık bir kod değil, sadece bir ses dosyası çıktı. Dosya açıldığında Selim'in titreyen ama kararlı sesi duyuldu. Abi, eğer bunu dinliyorsan işler sarpa sarmış demektir. Beni karanlık odaya götüreceklerini duydum. Köstebeğin kim olduğunu bilmiyorum ama kod adı Akbaba. Yazılımın anahtarını onlara vermedim. Anahtar bende değil. Anahtar, babamın eski saatinde. Saat 09:05'te durduğunda kapı açılır. Beni bul abi. Koordinatlar saatin içinde. Kayıt bitti. Albay Refik ve Kenan birbirlerine baktılar. Babanın saati mi? Diye sordu albay. Evet, dedi Kenan. Babamın antika duvar saati. Selim'in evinde, çalışma odasında asılı. Hemen oraya gidiyoruz, dedi albay. Ama dikkatli olmalıyız. Evi izliyor olabilirler. Gece yarısı, Selim'in Beykoz'daki villasına sessizce süzüldüler. Ev mühürlenmişti ama Kenan arka kapıyı zorlanmadan açtı. İçerisi soğuk ve sessizdi. Çalışma odasına girdiler. Büyük, ahşap sarkaçlı duvar saati oradaydı. Kenan saate yaklaştı. Akrep ve yelkovanı elleriyle çevirerek 09:05'e getirdi. Bir tık sesi duyuldu. Saatin altındaki gizli bir bölme açıldı. İçinden küçük bir kağıt parçası düştü. Üzerinde sadece bir dizi rakam vardı. Koordinatlar. Tam o sırada, odanın ışıkları aniden yandı. Koordinatları yavaşça yere bırak Kenan.
Kenan ve Albay Refik hızla arkalarını döndüler. Kapıda, Albay Refik'in yardımcısı, yıllardır sağ kolu olan binbaşı Sedat duruyordu. Elinde susturuculu bir tabanca vardı ve namlusu Albay Refik'e dönüktü. "Sedat," dedi albay şok içinde. "Sen mi?" "Üzgünüm komutanım," dedi Sedat soğukkanlılıkla. "Teklif ettikleri para, vatan sevgisinden daha ağır bastı. Ayrıca, kaybedecek bir savaşın tarafında olmaktan yoruldum. O yazılımı istiyorlar." "Sen akbabasın," dedi Kenan, dişlerini sıkarak. "Zeki aile," dedi Sedat sırıtarak. "Şimdi kağıdı bana ver. Yoksa komutanının beynini duvara yapıştırırım." Kenan, kağıdı elinde tutarak Sedat'a doğru bir adım attı. "Al bakalım." Kağıdı uzatır gibi yapıp, elindeki çakmağı Sedat'ın yüzüne fırlattı. Sedat bir anlık refleksle başını çevirdiğinde, Kenan bir kaplan gibi üzerine atıldı. Silah patladı. Kurşun, odadaki vitrini tuzla buz etti. Kenan ve Sedat yerde boğuşmaya başladılar. Sedat genç ve güçlüydü ama Kenan öfkeliydi. Kenan, Sedat'ın bileğini büküp silahı düşürdü. Ardından suratına sert bir kafa attı. Sedat sersemledi. Albay Refik hemen silahı yerden aldı ve Sedat'a doğrulttu. "Bitti Sedat," dedi albay. Sesi buz gibiydi. Sedat kanlı dişleriyle gülümsedi. "Bitti mi sanıyorsunuz? Koordinatları zaten biliyoruz. Selim şu an sınırda, bir gemiye bindirilmek üzere. Onu ülke dışına çıkardıkları an, sonsuza dek kaybedersiniz." Kenan Sedat'ın yakasına yapıştı. "Hangi liman? Konuş." "Ambarlı," diye fısıldadı Sedat. "Kırmızı konteyner. 34B bölgesi. Ama yetişemezsiniz." Kenan, albaya baktı. "Komutanım, siz burayı temizleyin. Ben kardeşimi almaya gidiyorum." "Tek başına gidemezsin Kenan. Destek bekle." "Vakit yok komutanım. Destek gelene kadar gemi kalkar. Baronu alacağım. O kokuyu benden iyi takip eder." Kenan, cipiyle Ambarlı limanına doğru uçarcasına gidiyordu. Yan koltukta Baron oturuyordu. Köpek, sahibine yaklaştığını hissetmiş gibi tetikteydi. Limana vardıklarında, gecenin karanlığında devasa vinçlerin ve binlerce konteynerin arasında bir karınca gibi kaldılar. Kenan farlarını kapattı. Sedat'ın söylediği 34B bölgesine doğru sessizce ilerledi. Oradaydı. Yabancı bayraklı bir yük gemisi rıhtıma yanaşmıştı. Vinç, kırmızı bir konteyneri gemiye yüklemek üzereydi. Konteynerin etrafında silahlı, yabancı uyruklu paralı askerler nöbet tutuyordu. "Baron," dedi Kenan fısıldayarak. "Selim orada. Hazır mısın?"
Baron hırladı. Kenan, cipin gazına sonuna kadar bastı. Araç, bir mermi gibi karanlıktan fırlayıp nöbetçilerin arasına daldı. İki askere çarpıp savurdu. Kenan araçtan atladı. Havada takla atıp bir konteynerin arkasına saklandı. Baron ise doğrudan diğer askerlerin üzerine koştu. Ortalık savaş alanına döndü. Kenan, tabancasıyla profesyonel atışlar yaparak ilerliyordu. Askerler neye uğradıklarını şaşırmıştı. Baron, bir askerin kolunu ısırıp etkisiz hale getirirken, Kenan vinç operatörünün olduğu kabine ateş etti. Operatör kaçtı, vinç durdu. Kırmızı konteyner havada, gemiyle rıhtım arasında asılı kaldı. Kenan vincin merdivenlerine tırmandı. Yukarıdan konteynerin üzerine atladı. Kilidi mermisiyle patlattı ve kapıyı açtı. İçeride, bir sandalyeye bağlanmış, ağzı bantlı, yüzü gözü şişmiş Selim duruyordu. Kenan'ı görünce gözleri büyüdü. "Geldim aslanım, geldim," dedi Kenan, kardeşinin iplerini çözerken. Ama tehlike bitmemişti. Geminin güvertesinden ağır makineli tüfeklerle ateş açılmaya başlandı. Mermiler, konteynerin metal duvarlarını delip geçiyordu. "Çıkamayız," diye bağırdı Selim. Kenan etrafa baktı. Aşağısı denizdi. "Yüzer misin?" Selim gülümsedi. "Senden hızlı yüzerim." "Baron," diye ıslık çaldı Kenan. Aşağıda, rıhtımda bekleyen köpek kulaklarını dikti. "Atla oğlum." Kenan ve Selim, konteynerden denize, karanlık sulara atladılar. Baron da tereddüt etmeden rıhtımdan suya atladı. Suya daldıkları anda, yukarıda MİT'in destek helikopterleri belirdi. Projektörler gemiyi aydınlattı. Özel harekat timleri gemiye halatlarla inmeye başladı. Kenan, Selim ve Baron, sahil güvenlik botuna çekilirken, gökyüzü şafakla aydınlanıyordu. Bir hafta sonra, Kenan ve Selim, boğaz manzaralı bir çay bahçesinde oturuyorlardı. Baron, masanın altında huzurla uyuyordu. Selim'in kolu alçıdaydı ama keyfi yerindeydi. "Proje ne oldu?" diye sordu Kenan. "Gökdoğan haftaya uçuyor," dedi Selim göz kırparak. "Hainler temizlendi. Sistem artık daha güvenli. Ve o yazılım artık sadece benim zihnimde değil. Devletin en güvenli kasasında." Kenan çayından bir yudum aldı. "Peki sen? Artık ölü görünmeye devam edeceksin." "Bir süre daha," dedi Selim. "Resmi kayıtlarda hala ölüyüm. Bu da bana yeni projeler için gölgede çalışma fırsatı veriyor." Gölge demişken, Masanın altına baktı. Bu köpeğin hisleri insanlardan daha kuvvetli, dedi Kenan. Eğer o gün cenazede havlamasaydı, şu an toprak altındaydın. Selim abisine baktı. Sadece köpek değil abi. Sen de vazgeçmedin. Beni bırakmadın. Kenan gülümsedi. Bizde, arkada adam bırakılmaz. Hele ki kardeş asla. Tam o sırada Kenan'ın telefonu çaldı. Arayan Albay Refik'ti. Dinlenmeniz bittiyse yüzbaşım, dedi albayın sesi. Yeni bir durum var. Kuzey Irak sınırında kayıp bir İHA'mız var. Ve onu bulabilecek tek ekip sizsiniz. Kenan telefonu kapattı ve Selim'e baktı. Selim'in gözlerinde o tanıdık parıltı belirdi. Ne diyor? Diye sordu Selim. Kenan hesabı ödedi, ayağa kalktı. Tatil bitti mühendis bey. Gidiyoruz. Baron uyanıp silkelendi ve heyecanla havladı. Yeni macera başlıyordu. Evet dostlar, bir solukta okuduğunuz bu hikayede Yüzbaşı Kenan ve Mühendis Selim'in hainlere karşı verdiği amansız mücadeleye tanık olduk. Ama unutmayın, bu sadece başlangıçtı. Sizce Akbaba Kod adlı hainin arkasındaki asıl güç kim? Selim'in geliştirdiği yazılım dünyayı nasıl değiştirecek? Ve en önemlisi, bir sonraki operasyonda kahramanlarımızı neler bekliyor? Eğer bu tarz milli duygulara hitap eden, gizem ve aksiyon dolu hikayelerin devamını istiyorsanız, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda devam yazmayı sakın unutmayın. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız, yeni bölüm yüklendiğinde ilk siz haberdar olursunuz. Bir sonraki gizemli dosyada görüşmek üzere, hoşça kalın.